Valla şöyle söyleyeyim. Ben biraz burada istatistiklerden gideceğim. Pilsen yeni hoca değiştirdi. Yeni hocası beşte beş yapmış. Geldiğinden beri beş maçta yalnızca iki gol yemiş. Ve bu galibiyetlerden birisi Roma deplasmanında alınmış Avrupa'da. Roma bu hafta sonu liderlik maçına çıktı ve Milan'a kaybetti. Yani Gasperini'nin Roma'sına karşı kazandı Pilsen. Asla kolay bir rakip değil. Fakat ben Fenerbahçe'nin bu karşılaşmada biraz daha dinlendirdiği isimleri koyacağını düşünüyorum ilk on bire. Yani derbiden biraz farklı oyuncular görebiliriz. Örneğin Mert Müldür, Çağlar. Bence Fred dahil olabilir ilk on bire. Böyle bir düşüncem var. İleri uçta çok değişiklik olacağını zannetmiyorum. Yine Kerem En-Nesyri, Nene gibi bir üçlü bekliyorum açıkçası. Asensio'yu belki Talisca ile oynatabilir ama ben yine Asensio'nun ilk on birde kalacağı kanaatindeyim. Archie Brown, Oosterwolde, Skriniar zaten sabit bir kadro. Yani dediğim gibi üç isim değişebilir. Hani dinlendirmek açısından derbi sonrası öyle bir şey bekliyorum. Tedesco mutlaka kazanmak isteyecektir. Kazanmak adına her şeyi yapacaktır. Ama bence Fenerbahçe'nin Pilsen deplasmanında alacağı bir puan da kimseyi üzmeyecektir diye düşünüyorum. Fakat Pilsen'in de asla yenilmeyecek bir takım olduğunu düşünmemekteyim. İç sahada peş peşe Nice'i, Stuttgart'ı yendiysek deplasmanda Pilsen galibiyeti de bence kimseyi şaşırtmayacak. Fenerbahçe'nin kaybetmeden geri geleceğini düşünüyorum.